Ekmeği neden yere atıyorsun? Günah, günah.
Yere koymuyorum, karıncalara veriyorum.
Karıncalar ekmek yer mi?
Yemeleri için vermiyorum ki.
O zaman niye veriyorsun?
Söyleyeceğim ama kim?
Filmden önce iki filmimiz daha var. Çukurova'da Emek Üçlemesi diye başlamıştık. Bir tanesinde Taş Köprüyü kim yaptı? O da tekstil işçilerini anlatıyordu.
Etrafında bir araya gelip 8 gün iş bırakmışlardı ve yevmiyelerinde <coughs> artış sağlamışlardı. Yine Çukurova'da tarım işçileri iş bırakarak ücretlerini yükseltmişti. Adana'da ayakkabı üretiminde çalışan işçiler 2017'de bir fiili grev yaptılar ve zam talebiyle zamlarını birlikte mücadele ederek, ortaklaşarak aldılar. O arkadaşlardan aramızda olanlar da var. Yani birazdan söz veririz, onlar da anlatırlar.
Film bir sürü yeri gezdi ama en anlamlı yer aslında halkın buluştuğu, halkla buluştuğu yerler. Böyle anlamlı bir günlerde izleyicinin karşısına çıktığı yerler.
Yani baktığımızda esas olarak diyelim ki işçi emekçilerin hayatı, toplumun gerçeğini vermek yerine daha çok işte hani klasik haliyle zengin kız ya da zengin olan fakir kız, fakir olan şeyler, filmleri veriliyor. Ama hani bir tarım işçisinin, bir mültecinin esas olarak hayatın kendisini konu
Beraber neredeyse orta sınıf eridi. Sınıf meselesi gitgide keskinleşiyor. Böyle bir dönemde biz de tabii ki de halktan yana olan sanatçılar olarak böyle bir adım attık. Yani bunun arkası da gelecek zaten. Şu anda uzun metraja hazırlanıyoruz yine emek temelli sinema.
Ben bir saya işçisiyim. 2017'de bir grevde bulundum. Filmdeki anlattıkları gibi. Bizim grevi yapmamızın sebebi hani bizim de böyle bir aynı biz de aynı teknenin içerisindeyiz. Biz de aynı yaşam içerisindeyiz. Biz de vergi ödüyoruz. Biz de elektrik ödüyoruz. Hani böyle görüldüğü gibi değil, duyulduğu gibi değil. Elektrik vesaire vergi ödemiyor. Sınavsız sınav, sınavsız üniversite alınıyor ki bunların olmadığını göstermek adına çıktı. Tabii haklarımızı istemeye aynı zamanda. 2017'deki grevden sonra herhangi bir ayrımcılık olayı yaşanmadı. Hükümete karşı ya da biz burjuva adamına karşı herhangi bir talepte bulunsak bizim sonumuz kötü olacağınızı düşünüyordu. Ta ki biz çıkıp bir grevde bulunana kadar. Yani o korkuyu bir aşama noktası oldu diyebilirim. Bizim hikayemiz böyleydi, kısaydı. Yaşasın halkın kardeşliği diyeyim.
Hesekê بشعور كثير غريب.
Tek çizimle savaşıyordum sanıyordum. Çünkü çevremde herhangi bu davayı sürdüren kimse yok gibi geliyordu bana. Ta ki ben bu filmi izleyene kadar. Ve çok mutlu oldum. Aynı zamanda da şok oldum. Hani böyle bir birileri öyle bir iş yapıyor mu? Neden biz duyamıyoruz ki? Neden böyle kapatmış da bu olayın üzerine diye düşündüm. Ve bu filmi beğendiğimden dolayı bir çizim haline getirmek istedim. Gerçek hayatı yansıtan bir tek bu film var diyor yani.
بياخذوا مفهوم غلط عن اللاجئ. فهون الفيلم وضح هاي الصورة للناس اللي رح تتفرج على هذا الفيلم.
Bizim şöyle demek istedim ki mutlu olmamın sebeplerinden biri de hani bu mültecilerle ön yargı ya da hani ön yargı şeyimiz kaldırmış bu film. Yani
الاستضافة الحلوة وعلى هالدعم الجميلة هي. وبدي أحكي شغلة إنه هذا اليوم يعني
sizlerden çok teşekkür ederim. Ve bu film gerçekten bu yansıtından ziyade zihinleri açan bir film.
أنا بحب.
Şöyle, biz burada geçiş kurumu altındayız. Bu sayfa ne zaman kapanır bilemiyoruz. Belki yarın, belki bugün ama o güne dek biz fidan ekmeye devam ediyoruz ve ardımızda güzel fidanlar bırakalım. Bu fidanlar bir ülke geleceği olsun.